Merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün sizlerle Red Lake oynayacağız. Oyun Rus yapımı bir korku oyunu. Yani korku oyunu olduğunu düşünüyorum. Yani emin de değilim. Ee, evet, bunda kamera var ama he, şey işte yani düşünmeyin ki bundan sonra bütün videolarda kamera olacak diye. Yok, öyle bir şey olmayacak. Rusça oynayacağım oyunu. Ee, ayarlar kısmı yok. Müziği kısamıyoruz yani. Ee, birinci bölümden başlayalım.
На своей работе я часто сталкиваюсь с вещами, в которые не то что трудно, но порой и просто невозможно поверить.
Kendi işimle öyle işlerle uğraşıyorum ki ee, zor değil, neredeyse imkansızın inanılması olan işlerle uğraşıyoruz.
Наш отдел занимается поиском и исследованием паранормальных явлений. Зачем, спросите вы?
Bizim bölümümüz e, paranormal aktiviteler üzerine.
Чтобы оградить людей от того, что порой проникает в наш мир из-за границ небытия.
Ee,
Меня отправили в Сибирь для того, чтобы узнать, что тут происходит. Появились слухи, что местное озеро поменяло цвет, вода в нем выглядит как человеческая кровь. А животные вокруг него начали вести себя очень странно. Лесничий, который первым заметил это, не выходит на связь. Мне нужно выяснить, что происходит.
tamam, şimdi e, oyun çok iyi olmayabilir. Zaten çok da iyi bek- bir şey beklemiyoruz böyle oyunlardan. Şimdi oyunun hikayesi şu şekilde. Adamın çalıştığı bölüm paranormal aktiviteler üzerine çalışıyormuş. Ve e, bu paranormal aktivitelerden dolayı e, sıkıntılar çekiyorlar. Yani e, paranormal aktiviteleri araştırıyormuş kısa- kısacası öyle söyleyeyim. E, bu, bu bölgeye niye geldim diye soracak olursanız e, şey için gelmiş. E, bölgede bir ormancı değil de bu hani baltayla ağaçları kesenlere ne deniyor? Oduncu sanırım. Ee, oduncunun biri gölün renginin insan kanına benzediğini ve etrafındaki hayvanların çok değişik davrandığını söylemiş ve e, ilk bildiren kişi oymuş. O bildirdikten sonra daha sonra hiç kimse e, yani nasıl söyleyeyim, o ormancı bir daha yani şey neydi? Ormancı değil. Ee, ormancı değil neydi? Ne demiştim ben demin? Yani neyse, ormancı dediğim. Ee, oduncu, oduncu evet şimdi hatırladım. Bu oduncu bir daha da bağlantılı, bağlantı kurulmaya çalışmış fakat kurulamamış. Ben de, biz de bunu e, sebebini bulmak için geldik. E, bir silahımız var, kalbimiz var. Mermi aşağıdaki sanırım e, toplam kırk mermimiz var sanırım.
Ayakkabının ne alaka olduğunu bilmiyorum. Tabancadan başka da silahımız yok. Koşabiliyoruz. İyi bir şey. Ee, yolu takip ediyoruz. Evet. O neydi? Kaplan gibi bir şey geçti sanırım. Kedi cinsi olabilir. Şuradan bize bir yerden zıplamasın da. Bu arada e, şey oyun mouse hızı çok yüksek. O yüzden ben biraz indireceğim. Şöyle iyi. Böyle aynen biraz daha iyi. Yolu takip ediyoruz. Burada bir mi var? Nasıl bir şey o ya? Bismillah diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan. Korktum lan. Tab'e basıp şey açabiliyoruz. Я прибыл на место, e, şeye vardım diyor. Bölgeye vardım diyor. Здесь очень туманно. Çok sisliymiş. E, видимость плохая. E, görüş açısı azmış. Для начала нужно зайти к лесничку. İlk olarak oduncuya uğramalıymış. That's почему он не выходит на связи. Niye bağlantıya bizim yani niye bağlantılara cevap vermediğini e, soruyormuş. Что-то было. Bir şey oldu. Меня при bu ya bu el yazısı, Rusça el yazısını ben pek hızlı okuyamıyorum. O yüzden bu kadar yavaş okuyorum. Kusura bakmayın. E, меня при bu Neyse anlayamadım ben de pek pek fazla. Ee, Tab'e basıp devam edelim oyunumuza. Bu arada elim terledi. Evet. Umarım kamera iyi gösteriyordur.
Şuradan zıplayacak mıyız? Evet, zıplayacağız. Tamam. Zıplamamamız da varmış. Ki bu iyi bir şey. O taraflara gitmeyi planlamıyorum. Bakalım burada ne var? Keep out. Uzak durun. Tabelaya ortalayamamışlar. Açamıyoruz. Nereye gideceğiz? Evet, evet, evet. Gerçekten açamıyoruz. Oradan aşağısı da uçurum. Yani gerçek hayatta olsak geçilir de. Burada geçebileceğimizi hiç sanmıyorum. Bakalım bu tarafa doğru gidiyoruz. Bakalım neyle karşılaşacağız. Burada bir hayvan var. Yürü git. Uzak dur benden. Lan yürü git. Vay be. Bir de zombi köpeklerle mi uğraşacağız? Tamam. beş mermi sıkınca ölüyormuş. Bu tarafa doğru yürüyoruz. Bir sur gibi bir şey var. Kayaymış. Ee, bu taraftan değil. Bu taraftan bir yerden gireceğiz herhalde. Evet, büyük ihtimalle patlatacağız. Bakalım. Burayı da açamıyoruz. Aa, o flash. Flashlight'ımız var. Çok iyi. Vay, bir de yavaşlatılmış halde. Çok iyi ama çok ses yaptık. Zombiler gelmesin üzerimize. Bu arada zombiler diyorum, dalga geçiyorum. Sadece o köpeği gördüğüm için öyle diyesim geldi. Ve C T R L'e bastığımızda yavaşlıyoruz fakat adım, adım hızımız aynı kalıyor. Aha, bir tane daha geliyor. Yürü git, uzak dur benden. Aa, mermi yok, mermi yok, mermi yok, öleceğiz. Anam, amanayım. Lan köpek buga girdi. Öl lan artık, öl ya. Can falan. Lan bir tane daha geliyor. Neredesin? Neredesin? Bismillah. Vay anasını. Çok iyi bug ya. Vallahi çok iyi bug. Oh, öldürdük, tamam. Ve canımız bayağı azaldı. İnşallah canımız doluyordur. Köpekler bug'lı falan. Öyle insan tırsıyor. Bak bir tane daha geliyor. Yok, şaka yapıyorsun ya. Böyle köpekler nasıl kapışacaksın? En baştan başlamaz herhalde ya. Al işte. En baştan başladı ya. Ve mermimiz de az. Yok artık. Biz koşalım bari ya. O zaman buraları saracağız.
Lan. Gene tırstım ama ya. Sen ister istemez tırsıyor. Biz bu kadar mermiyle öldüremeyiz ki hepsini. Bakalım ne yapacağız. Geliyor gene hayvan oğlu hayvan. Bir de belirli bir mesafeye yaklaşmadan vuramıyoruz köpek oğlu köpeği. Her birine beş mermi harcamamız lazım. Ve sadece iki köpek daha öldürebilecek kadar mermimiz kaldı. Ki bir tanesini de şu varili patlatmak için kullanacağız. Yani ne yapacağım, ne yapacağız bilemiyorum. Herhalde koşarız, kaçarız, bir şeyler yaparız. Lan. Ulan. Elim terliyor diye. Gel gel, neredesin? Gel. Gel. Gel gel. Köpek oğlu köpek. Gel. Hı. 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 Geber. Pis köpek. Kafir. İki tane daha var ya. Biz beş mermi, beş mermimiz var. Koş abi koş. Koş abi, diğer türlü kurtulamayacağız o köpeklerden. Aha geliyor, biri geliyor. Aha kaç. Koş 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 koş. Arkandan köpek geliyormuş gibi koş abi. Koş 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 koş. Buraya da girmez herhalde ya. Heh, tamam. Bug'dan geçemiyorlar. Bu iyi bir şey. Şu an dışarıda iki tane farklı köpek var. Ne oldu lan? Ne oldu? Giremiyor mu? He? Şimdiden bir ses daha bu köpeklerden fazla şeyler gelecek başımıza diyor ama. Dur bakalım. Gelmiyorlar inşallah. Gelmiyorlar tamam. Of. Adam ölmüş. <laughs> on mermi daha aldık, harika. Sen çekmeceden bir şey çıkmaz mı kardeş? Şu ışığı patlatamıyoruz mu? Patlatamıyoruz mu? Ayakkabı ayakkabı tamam. Ah tamam, şurada bir dakika. Şu altta da bir şey gördüm. Çimenmiş sadece. Buradan bir onar mermi daha alacağız. Ben şu köpekleri öldüreyim. Çok ses yapıyorlar.
Ay bismillah. Korktum lan. Değiştir değiştir. Charger'ı değiştir. Charger'ı değiştir. Anam geliyor lan, üst kata da çıkıyor. Uş! Bu ses nereden geldi? Bu ses nereden geliyor? Lan! Lan! Kapatın lan, kapatın, sesi kapatın. Allah'ını Allah'ın kitabına kapat ya. Lan bismillahirrahmanirrahim. Tüylerim diken diken. Allah'ım. Allah'ım sen sabır ver. Allah'ım sen sabır ver. Kendime geleyim ya. Daha ne kadar uzaklaşacaksın? Yemin ediyorum tüylerim diken diken. Bu arada ilk defa korku oyunu oynuyorum. Den или прибыть, а меня не будет. Знаю, что ворота у мож... Ne diyor anlamıyorum ki. Okunmuyor. Kitabı aldık. Ve karanlıktayız. Ya insan ister istemez kork. F. Ha tamam, ışık açabiliyoruz. İyi. Bu çok cam kems ee, ne diyorlardı onu unuttum. Ha, flash'ın da süresi varmış. O zaman biriktireceğiz. Yani bir yere geçmeden önce ve hızlı hareket edeceğiz. Burada köpek cesetlerimiz var. Burada şeye ihtiyacım yok. Flash'a. Allah'ım korkuyorum ya. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Öldüreceğiz mi seni? Ay. Lan şimdi tepede ya. Allah'ım bismillah ya. Bitiyor ya, az dur şunu açalım. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Size yemin ediyorum tüylerim diken diken ya. Heh, alt kata indik. Harika. Alt katta ne yapacağız? Biraz o zaman biriktirelim ışığımızı. Çok tırsıyorum ya. Evet, bir tünel var.
Hadi sola gidelim. Tam bu koridor tam böyle korkutmalık bir koridor gibime geliyor. Korkuyorum sola dönmeye. Evet, piksel bir ışık. Piksel piksel bir ışık görüyoruz. Arkamızda bir şey var mı? Bir şey yok sanırım. Şu tarafa doğru gidiyoruz ama jumpscare yiyeceğiz gibi geliyor bana. Uy! Uf. Ya ben niye bu kadar korkuyorum? Allah'ım yarabbim, bir de gece değil. Gece olsa ne yapacağız? Sağ tıklayıp bu arada yakınlaştırabiliyormuşuz. Ya bir de korkunç da değiller yani düşününce ama yani böyle bir öyle bir atmosferin içindesin ki sanki hani her şey üzerine üzerine geliyormuş gibi. Bu gölün pompa sistemi falan mı acaba ya? Bu arada biraz ışık biriktirelim. Evet. Bu arada ışığımız bitince direkt karanlığa mı çöküyor? Lan! Arkadaşlar size yemin ediyorum bilerek yaptığım bir şey değil. Size yemin ediyorum. Gerçekten korkuyorum. Burada kuyu var. Rusya'da kal-, Kolodets diyorlar. Gene bir ses geldi. İnşallah gene şu köpeklerle karşılaşmayız. Lan o neydi? Sanki bir şey geçti. Burada biraz ay ışığı var sanırım. Bakın burada biraz daha mermi var. Sanırım otuz beş merminin üzerine çıkamıyoruz. Abi arabaya atlayıp kaçalım. Allah'ına kitabını arabaya atlayıp kaçalım ya. Şu ateşin yanına gidelim de ateşin yanına gitmeden önce bir jumpscare yemeyelim. Işığımızı biriktireyim. Işıkla beraber gideyim ateşin yanına. Ya nereye gideceğiz? Şu kırmızı gölü de göremedik.
Sanırım demin bundan ses çıkmıştı. Hmm, sadece bir kuş gölgesiymiş. Tam onu da. Size yemin ediyorum şu anda her tarafım tir tir titriyor ya. Herhalde çıkışa doğru gideceğiz. Lütfen bize arabaya doğru gittiğimizi söyle. Lütfen. Rica ediyorum arkadaşım. Arabaya doğru gidiyoruz değil mi? Köpek cesetleri falan var. Allah'ım sen bize sabır ver. Bir nefeslenelim. Lan gene mi? Gene mi ya? Gene mi ya? Kaçmasına da kaçamıyorsun ki. Lan peşimizden de geliyorlar. Anam! Amanim! Öleceğiz. Kesin öleceğiz var ya. Arkaya doğru kaçabiliyor muyuz? Evet, kaçabiliyormuşuz. Güzel bir şey. Hayır, kaçamıyormuşuz. Ya lanet olsun. Eğer en baştan başlayacaksa ben oyunu burada bitiririm. Vallahi oyunu ben burada bitiririm. Tamam arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi korku oyunlarının gelmesini istiyorsanız, bu arada geri çıkıp arabaya binemiyoruz mu ya? İyi olurdu be. Ee, bunun gibi korku oyunlarının gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın. Gerçekten çok korktum. Yani yalan yok gerçekten. Belki bazı kanallar hani şey yapıyor olabilir ama size yemin ediyorum gerçekten korktum. Yani e, istem dışı yaptığım bir şey, yaptığım bir şey. Yani istemli bir şekilde yapmadım bunu. Bunu bilmenizi istiyorum. Ee, hadi şu, hadi şuraya girelim. Aha bakın köşeye girdik. Aha çitlerin içine girdik. Harika ya. Bug'lar falan buluyoruz. Çok iyiyiz. Neyse, bugünlük arkadaşlar bu kadar. Kaç dakika sürdü bilmiyorum. İnşallah bir yirmiye yakın dakika sürmüştür. Ve eğer e, yirmi dakika sürmediyse oradan hızlandırmayacağım bölümü. Ve hoşça kalın.